Merhaba, ben Logo Netsis ERP Ürün Yönetim ekibinden Akın Batıkan Güçlü. Bu videoda 9.0.37 setinde desteklenen stok ve cari bazında varsayılan proje ve referans kodu desteği hakkında bilgi veriyor olacağım. Bu çalışma ile kullanıcıların cari planlama, stok planlama ve müşteri satıcı stok kayıtları ekranından yapacakları referans kodu ve proje kodu atamalarının Netsis'teki desteklediğimiz ekranlarda yeni kayıt sırasında varsayılan referans ve proje kodu olarak ekrana gelmesi sağlanmıştır. Bu özelliği 9.0.37 versiyonumuz ile birlikte listede görmüş olduğunuz ekranlarda desteklemekteyiz. Şimdi bu yeniliği birkaç ekran üzerinde inceleyelim. Öncelikle cari planlama kayıtları ekranından belirlediğim bir cari kodu için varsayılan proje kodu ve varsayılan referans kodu tanımlamalarını gerçekleştiriyorum. Ardından müşteri satıcı stok kayıtları ekranından yine aynı cari kodu için ve gene belirlediğim bir stok kodu için daha farklı bir proje kodu ve referans kodu tanımlaması gerçekleştiriyorum. Sonrasında örneğin kasa kayıtlarından tanımlama yapmış olduğum bir cari için kayıt girmeye çalıştığımda gördüğünüz gibi cariyi de yapmış olduğum varsayılan referans kodu olarak tanımlamış olduğum kod ilgili form üstünde de referans kodu alanına taşınmış olmakta. Benzer şekilde gene cari planlama kayıtlarında verdiğim proje kodu da kasa kayıtlarındaki proje kodu alanına taşınmış olmaktadır. Tabii ki kullanıcılarımız ilgili kodları gene rehberlerden ya da ilgili alana elle giriş gerçekleştirerek değiştirme şansları da bulunmaktadır. Bir de satış faturasından bir örnek göstermek istiyorum. Satış faturası için ilgili tanımlamaları oluşturmaya çalıştığımda eğer benim yapmış olduğum tanımlamalar müşteri satıcı stok kayıtları detayında ise öncelikli olarak burada yapılmış olan tanımlamaları form üzerine taşıyor olacağız. Eğer sırf cari ya da sırf stok bazında sadece tanımlamalar mevcutsa referans ve proje kodlarını getirirken cari planlama ya da stok planlama kayıtlarındaki kodları baz alıyor olacağız. Şimdi satış faturası ekranına geçtiğimde belirlemiş olduğum cari kodunu yazdığımda bana ilk başta cari planlama kayıtlarındaki proje kodunu form üzerine taşımış oldu.
Daha sonra kalem bilgilerine geçiyorum. Kalem bilgilerinde de stok tanımını gerçekleştirdiğimde bu durumda müşteri satıcı stok kayıtlarındaki proje kodu bilgisini gene görmüş olduğunuz gibi form üzerine varsayılan kod olarak taşımaktadır. Yapılan bu geliştirme ile referans ve proje kodu yönetimini daha hızlı ve esnek olarak yapabileceksiniz. Teşekkürler.